Deliydi. Öyle yazmışlardı dosyasına. Ama kimse sormamıştı. Bu çocuk neden susuyor? Oysa sustuğu için değil, susturulduğu için kırılmıştı. Annesi onu hastane koridorunda bırakmıştı. Evlatlık verildiği evde susturulmuştu. Ve bir gün sustuğu için hasta denmişti. Oysa o sadece incitilmişti. Ve yıllar sonra aynı hastaneye psikolog olarak döndü. Bu Mary Rose Balter'ın gerçek hikayesi. Ama aslında bu artık bittim diyen herkesin yeniden başlama hikayesi. Bazen öyle bir an gelir ki insanın içinden sadece sessizlik geçer. Vazgeçmek istersin hayattan, insanlardan, kendinden bile. Ve tam o anda bir hikaye çıkar karşına. Öyle bir hikaye ki yutkunamazsın. Çünkü anlattığı aslında sensin. Benim için o hikaye Mary Rose Balter'dı. Anlattıkları birebir ben değilim belki. Ama o duygular, görmezden gelinmek, sessizce bağırmak, içten içe dağılmak tanıdıktı. Belki şimdi sen de kendi hikayenden bir yankı duyarsın. Bu sadece bir kadının değil, artık bittim diyen herkesin yeniden başladığı hikayesi. 1940'lı yılların New York'unda bir bebek dünyaya gelir. Ne bir adı vardır, ne bir sıcak kucağı. Ne de sen yaşayacaksın diyen bir ses. Annesi onu bir hastane koridorunda bırakır. Arkasına bile bakmadan gider. O bebek kayıtlara tek bir notla geçer. Rose No 43. Ama ne Rose onun adıdır, ne de 43 onun kimliği. Bu sadece bir etiket, bir evrak numarası. Bir çocuğun insan değil, kayıt olarak görülmesinin adı. Yetimhaneye verilir. Soğuk duvarlar, demir karyolalar, rutubet kokusu. Ama o küçücük kalpte hala bir ses fısıldar. Biri gelecek ve diyecek ki ben buradayım. Ve bir gün o biri gelir. Güzel giyimli, ciddi bakışlı bir karı koca. Dışarıdan bakıldığında saygın, örnek bir İtalyan aile. Toplumun güvenle baktığı insanlar. Mary evlatlık verilir. Yeni bir yuva sanılır bu. Ama içeride karanlık bambaşkadır.
Sevgiyle sarılmak yerine mahzene kapatılır. Kapılar örtülür, ışıklar kesilir, ses geçmesin diye yalıtılır duvarlar. Orada kimsenin duymadığı şeyler olur. Gülümsemelerin ardına saklanan tokatlar, sözlerin sustuğu çığlıklar ve yıllarca süren sistematik istismar. Ama kimse fark etmez. Çünkü dışarıdan bakınca hala örnek ailedir onlar. Şık giyinirler, yüksek sesle konuşmazlar, dindar olduklarını söylerler ve kimse gerçeği sorgulamaz. O çocuksa konuşamaz. Çünkü ona öğretilen tek şey şudur: Susarsan hayatta kalırsın. Ama içi her gün sessizce bağırır. Çığlık atmak ister ama sesi daha çıkmadan boğazında düğümlenir. 15 yaşındaydı. Konuşmuyordu, gülmüyordu, gözlerinin içi bomboştu. Kimse sormadı. Bu kız neden bu kadar sessiz? Bu çocuk neden her an tetikte gibi duruyor? Sadece bir etiket yapıştırdılar. Uyumsuz. Ve bir sabah kapılar açıldı. Onu akıl hastanesine götürdüler. Kapatıldığında çocuktu. İçeriye bir kız çocuğu girdi. Ama içeride onu bir teşhis karşıladı. Şizofreni. O artık hastaydı. Sistem öyle diyordu. Her hafta elektroşok. Her gün yeni bir ilaç. Kimi başını kaldıramayacak kadar uyuşturuyordu, kimi gözlerini açık tutamayacak kadar sersemletiyordu. Amaç ne iyileştirmekti, ne de anlamak. Amaç sadece susturmaktı. Ses çıkarmasın, unutulsun. Sistem tıkır tıkır işlesin. Mary geceleri sırt üstü yatardı. Tavanda dökülen boyalara bakardı. Göz kapakları ağır, kalbi yorgun. Ama bir cümle hep aynı tonda dönerdi içinde. Bir gün beni biri anlayacak. İsmi konulmayan bir ağrı yaşıyordu. Mary'e yıllar boyunca şizofreni denmişti. Oysa o hasta değildi. Sadece yıllarca istismar ve fiziksel şiddete uğramıştı. Gerçek teşhis yıllar sonra gelen bir doktor tarafından kondu.
Mary konuşmuyordu ama o doktor duymayı bilen biriydi. Derin, sessiz, kemiklere işleyen bir acı vardı Mary'nin içinde. Adı yoktu ama o doktor bu acıya bir isim verdi. Ağır travma sonrası depresyon. Yanlış ilaçlar kesildi. Elektroşoklar durduruldu. Ve Mary ilk kez insan gibi bir muamele görmeye başladı. Aylarca sürdü tedavisi ve sonunda taburcu edildi. Artık onu susturmak için kapanmıyordu. O artık inanca yürüyor ve her adımda farkındalık kazanıyordu. Bir basın toplantısında sordular. Bu noktaya nasıl geldiniz? Durdu, derin bir nefes aldı. Geçmişime ağlayarak, kendime acımak yerine gelişmeye yöneldim. Acılarımın içinde kalmayı seçseydim, kendine acıyan bir zavallı olur, bir arpa boyu bile ilerleyemezdim. Bu söz alkış için değildi. Bu söz yaşanarak kazanılmıştı. Evet, o kadın Amerika'da ömür boyu çalışmadan yaşayabilecek bir hakka sahipti. Ama o kolayı seçmedi. Konforu değil, dönüşümü seçti. Çünkü bir hayatı değiştirmek için önce kendini değiştirmeyi göze aldı. Mary'nin hayatının her dönemi trajedi içeriyordu. Bu noktaya gelmek için çok çalıştı. Akıl hastanesinden çıktığında ne kimsesi ne gidecek bir kapısı, sadece kendine inancı ve azmi vardı. Yılmadan gece gündüz çalıştı. Temizlik işi dahil her işi yaptı. Gündüz çalıştı, gece yazdı. Her fırsatta kitaplara sarılıyor, devamlı okuyordu. Psikoloji, travma, insan zihni, ne bulduysa. Liseyi dışarıdan bitirdi. Üniversiteye girdi ve diplomasını psikoloji bölümünden birincilikle aldı. Mary, azmin ve inancın bir mucizesiydi. Yıllar önce deli etiketiyle 17 yılını geçirdiği o hastaneye başhekim yardımcısı olarak döndü. Bu gerçek bir dönüşüm biyografisi. Bu sadece bir kariyer değil. Bu acıya saplanmadan onunla büyüyenlerin, her şeye rağmen devam edenlerin hikayesi. Çünkü mesele şu değil. Ne yaşadın, asıl mesele neye tutundun? Ve işte o nokta seni ayakta tutar ve küllerinden yeniden doğurur.
Mary Rose bir zamanlar sadece bir dosya numarasıydı. Etiketlendi, susturuldu, yalnız bırakıldı. Ama o içinde bir tek cümleyi hiç bırakmadı. Bir gün. Ve o gün geldi. Şimdi o ses belki senin içinden geçiyor. Belki sen de kırıldın. Belki sen de sustun. Belki kimse sana iyileşebilirsin demedi. Ama ben söylüyorum, iyileşebilirsin. Çünkü en sessiz savaşları verenler, en güçlü yeniden doğanlardır. Bu biyografi benim hayata bakışımı değiştirdi ve şimdi sizlerle paylaşmak istedim. Ben Dilek Palabıyık. Eğer bu hikaye sende bir kıpırtı yarattıysa abone ol. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça kal.